Sorunsuz olarak başlattık.
Ya bundan sonra sorun çıkarsa abi?
Bundan sonra hocam böyle bir tane geçersiz oyumuz var.
O onda hiç şey Onda mühür yok.
Kolay gelsin.
Mühür yok.
Şimdi ötekilerini açalım bak.
Ötekilerini açıyorum.
Ne olmuş? Bu arkadaş bilinçli mi bilinçli mi?
Arkası
Ne çıktı oradan?
Ötekileri yazma.
Muhtarın kağıdı çıktı.
Muhtarın kağıdı çıktı.
Sen beyaz kağıt al.
Beyazı çıkartıyorum. Beyaz AK Parti.
yirmi üç.
Ya kardeşim bak şimdi bunu yapan adam, bunu, bunu bilinçli olarak bu adam biz yanılttık vatandaşı.
Bunu söylememize gerek var mı?
Vatandaşı biz yanılttık.
Sonra dediklerimizi adamlar koymadık demedik yani.
Biz, biz yanılttık. Vatandaş- Sen bunu buraya koyuyorsun, AK Parti'ye bu oyu yazıyorsun. Tamam.
Hangi oyu bakabilir miyim ona?
Hocam.
Ya kardeşim
Bir bakabilir miyim? Oy pusulasına bakabilir miyim?
Hocam.
Şey,
Bakın, yüksek seçim-
Hangi oyu AK Parti'ye yazıyorsunuz? Pardon, hangi oyu AK Parti'ye yazıyorsunuz? Tam kamera kaydını alıyorum ben. Siz hangi oyu AK Parti'ye yazdığınızı söyleyin bana.
İçerisinden muhtar, mu, muhtar kağıdı çıkan.
Boş pusulayı- Tam boş pusulayı hiçbir şekilde yazamazsınız. Ben görüntüyü alıyorum.
Boş pusula değil. Boş pusula değil.
Tamam. Hangisi?
Muhtar çıktı.
Bakın siz şimdi kameraya Şunu ben size e, İzah edeyim.
Ha, evet. Tamam. Tamam, izah edin. Tamam, izah edin.
Yüksek Seçim Kurulu'nun almış olduğu karara bana gelen bilgiye göre
Evet. Tamam.
üç oyla muhtarlık seçim kağıdını bir zarfa koyan oy sayılmaz diye bana mesaj geldi.
Evet. Tamam, sayılmıyor, evet.
Şimdi biz bunu saymıyoruz.
Tamam.
Saymak istemiyor. Biz de saymıyoruz.
Ee, başkanımız da sayalım diye düşünüyor.
Ben de sayalım.
Hayır, sayma olayı olmuyor.
Ben- e, ben- ben bir taraf olarak saymıyorum.
Hayır, hiçbir şekilde sayılmıyor arkadaşım. Tamam, sayılmıyor.
Ben Eğer sayılırsa bununla ilgili tutanak
Diğer, diğer sandıklar da saymıyor.
Tamam, sayılmıyor. Tamam. Ben, ben kayda alıyorum, sayılmıyor.
Diğer, diğer sandıklar da saymıyor çünkü.
Öyle bir şey yok arkadaş.
O değil mi?
Bir dakika hocam, lütfen karıştırmayın. Oyları karıştırmayın.
AK Parti'ye sayıyorum diye bir şey yok. Ben size söyleyeyim.
Onlar boş boş olan.
Ya bu boş ya.
AK Parti'nin adamı saymayalım Biz de sayalım.
Yedi tane bunlar. Bunlar da muhtar.
Saymayacak.
Mantığıyla.
Yok, saymayan arkadaşlar.
AK Parti'de
Saymayın.
Yani- Sorun AK Parti şeyi.
bir şey var, biz AK Parti.
Yok abi, saymıyor.
Yok, diğer, diğer sandıklar da saymıyor.
Anladın mı? Diğerlerinin belki C H P olma ihtimali çok daha yüksek. Ama
Ya olabilir.
Olsun olsun. Ne olursa olsun biz saymıyoruz arkadaşlar. Tamam. Yok öyle bir şey.
Siz değil zaten Yüksek Seçim Kurulu'nun kararı bu şekilde.
Tamam ama sayalım diye bir şey yok yani. Tamam.
Zaten o arkadaş saymıyor.
Başkan sayalım dedi.
Çıktığı halde saymıyor.
Ya zaten o da sandık üyesi be kardeşim.
Tamam, sıkıntı yok.
Kendi aramızda beyin jimnastiği yapıyoruz.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz oy.
Sekiz tane. Yedi tane muhtar kağıdı var, bir tane de basılmayan var. Yani sekiz tane.
Tamam.
Sekiz tane geçersiz oy yani.
Tamam.
sekiz, dokuz.
Dokuz dokuz onlar.
dokuz hocam.